Yıkık ve acil yıkılacak olanlar bayrama kadar bitirmeye çalışacağız.
Bugün Türkoğlu'ndayız. Dün Düzce'de iki tane yardım tırımızı Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'yle birlikte uğurladık. Biz de kendimiz on beş kişilik bir ekiple kardeş belediyemiz olan Türkoğlu Belediyesi'ne ziyarete geldik. Tırlarımızda iki bin beş yüz tane yardım kolisi, bin beş yüz adet bayram için hediye paketlerimiz, çocuklar için oyuncaklar, bayramlık hediyelerimiz bulunmakta. Bunları çadır kentlerde, konteyner kentlerde ziyaret ederek kendilerine ikram edeceğiz.
Olmasın. Kırmızı olmasın ama.
Şu mor vereyim ben. Kırmızı.
Al bakayım.
Hocam abla bana da ver.
Vereceğim tabii. Sen unutur muyum? Al bakayım.
Belediye Başkanımızı da ziyaret ettik. Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün selamlarını ilettik. E, depremin ilk günlerinden itibaren Düzce Belediyesi tüm ekipleriyle birlikte bu bölgede tüm yardımları sarmak üzere hareket etti ve çok başarılı bir çalışma yaptı. Şu anda depremden itibaren Düzce Belediyesi'nin temizlik işleri ve Fen İşleri Müdürlüğü'ne ait ekipler burada hala görevlerini devam ettirmekteler. Biraz sonra da onları ziyarete gideceğiz.
Ee, bir aydan beri tekrar buralarda görev yapıyoruz. Değişmeli. Ee, sezonumuz
Arkadaşlar cenaze var. Sağ olun, bize çok yardımcı oluyor. Ona, ona göre, ona göre hareket edeceğiz.